Gibi olacak. Bu arada Olisot'a ilk defa bir karma yasaklaması gelmedi. Üstüne üstlük karmayı kendileri alıyorlar. Destekli kullanılacak No Name tarafı ve seçim yasaklama ekranını gördük. Escrow isimleri ve takım isimlerini kapattık. Ne düşünüyorsun seçim yasaklamak?
Aslında Comanchero'nun kompozisyonu özellikle Ashe ultisine çok bakıyor. Yani Ashe ultisiyle birlikte hemen kapatabilecek dört tane isme sahipler. Yani bunu eğer doğru çalıştırabilirseniz elinizdeki çok güçlü bir kumaş. Ama bunu çalıştıramadığınız bir senaryoda karşınızda da bu cezayı kesebilecek çok güçlü bir kompozisyon var. Ki bir önceki karşılaşmada gördük. Eğer fırsatı bulursa No Name'in neler yapabildiğini.
Yani Varus Ashe'i Lynch Espor'a karşı çalıştırmış No Name tarafı. Belki onlardan görüp bir esinlenme olmuş olabilir. Ama dediğin gibi oynaması zor bir eşleşme olabiliyor zaman zaman. Çalıştıysanız bunu denemeniz gerekiyor. Eğer çalışmadıysanız bazen hüsrana uğrayabiliyorsunuz. Ki takımdan da bir şeyler gelir mi? Az önceki oyunda bir baskın denemesi izlemiştik ama başarılı olmamıştı.
Yalnız Toakaz dikkat etmesi lazım.
Yani Ashe gerçekten yavaşlatır ve Toakaz en kötü sıçrasını ya da arındırını harcamak durumunda kalır.
Evet, bir adım daha atarsa
Giriyor. Oo, yavaşlatıldı bu arada. Toakaz'ın üzerine gidiyorlar. Sıçra kullanıldı. Arındır'ı da kullanmak isteyebilir. Wonka hasarını veriyor. Anzi bir tane daha vurdu, yavaşladı.
yavaşlıyor.
Arındır'ını kullanmamayı tercih ediyor. İlk kan orada Wonka'ya gidiyor. Comanchero Gaming hızlı başladı. Baskının da başarıyı elde ediyor ve rakip maviyi de istiyorlar.
Evet, yani sıçraya karşı alınan bu skor bence gerçekten çok değerliydi ve karşı ormancıyı da geri düşürmek istiyorlar.
Orada hatta Comanchero Gaming hani maviyi istiyor.
O kovalıyor.
Üstüne bir de skor da istiyor. Yalnız Wonka'nın canı çok az. Hatta hasar veriyor. Mavinin canı azalmış durumda şu anda altı yüz olayına bakalım kimde kalacak? Çarpını kullandı. Wonka'da kaldı. Ama Comanchero Gaming buradan daha da fazlasını alabilirdi. Bazen açgözlü olmamakta da e, fayda var. O yüzden denemediler. Ya peki Lee Sin önceki oyunda Derek'in ellerinde çok daha efektif bir şampiyondu. Tabii ki de süremizin çok ilerlemediğini belirterek bunu soruyorum ama ilk dört dakika itibariyle Derek'in çok etkili olamadığını görüyoruz. Sence bunun sebebi ne? Anlık bir reaksiyon mu geldi Comanchero Gaming tarafından eşleşmeden dolayı mı derken Özgür önde kaldı bu arada. Yerine sabitlendi. Şifa kullanıldı. Yeterli hasar çıkacak mı bilinmez. No Name tarafı kovalamaya çalışıyor. Bariyeri kullandı Anze. Yalnız Anze ön tarafta kaldı bu arada. Rakibin üzerine gidiyor. Bir son vuruş daha gelir mi Toakaz'da?
Toakaz.
Toakaz skoru almayı başardı. No Name alt koridorda kendi adına iki ikide ilk kanı döken ekip oluyor. Kendi adına. Az. Duvar değeriyle birlikte oynayabilir dediğin gibi sıçrasıyla isabet etmedi Atat'a.
Sıçrası var. Kötü sıçra.
Hala kovalıyor Wonka. Atat yalnız orada kaçmaya çalışacak. Hareket hızı da elde ettiği yeteneğinden. Hatta burada Derekil de geliyor.
Büyük hata.
Wonka ön tarafta kaldı. Bir skor daha felakete yol açar. Burada duvar değerini önlemeye çalışıyor. Atat Toakaz'ı almak istiyor. En azından hasar yeterli olmadı. Toakaz iki skor birden almayı başardı. Comanchero Gaming iyi başladık derken yolda kaza yaptı.
Evet, Wonka'dan büyük hata.
Bu arada Derekil o kuleden hasar yemedi. Yeseydi bir büyük hata da ondan geliyordu.
Az önceki Aatrox eşleşmesine göre çok daha iyi geçiyor gibi görünüyor. Şu an Peopp adına koridor.
Şu anda ekranda bir Rönesans tablosu var. Ejder'i yaparken Wonka takım arkadaşları baskına mı uğrayacak? Hayır. Derekil bu arada Ejder'e doğru geliyor ama Ejder'de olduğunu farkında değil sanırım Wonka'nın. Hatta direkt olarak Comanchero Gaming Ejder'i almayı başardı. Derekil sanki biraz zaman kaybetti burada. Yani şu anda oyuna baktığımda hasar anlamında hadi belki Comanchero Gaming'in biraz alternatif var ama Musibet zinciri isabet etti bu arada. Deşen ok geldi. Bir de üstüne büyülü kristal ok ama Arındır'la birlikte Tokas kurtuldu derken Wonka geliyor bu arada.
Dive gelecek.
Wonka gafil avladı. Buraya kadar altın Özgür'e gitti. Yalnız Atat'tan güzel bir oyun, skor gelecek mi? Son anda kalkanla birlikte hayatta kaldı. Sıçrayla birlikte denedi. Wonka ölmüyor.
Çok az.
Wonka hayatta kaldı. Safir geliyor yalnız burada. Anzi bu hikayede yanan kişi oldu. Atat hayatta kaldı. Takım arkadaşını kurtardı Anzi ama Wonka ona yardım edemedi. Derekil de burada Yampiri yengici alıyor ve Atat da rahat bir şekilde burada görüşü temizliyor.
Evet, orta koridora neden yatırım gelmiyor'nun sebeplerinden bir tanesi de bu oldu aslında.
Bu arada Peopp Sangro'da fazla hasar vermiş. Skoru isteyebilir mi? Kule altına kadar girdi. Hasarı yeterli olacak mı? Bu takası göze aldı. Peopp biraz daha vurabilir mi orada? Vurdu, hayatta kalacak mı?
Oo!
İnanılmaz son anda. Burada şansı yaver olan isim Peopp oluyor. Kalkanı ile birlikte hayatta kaldı. Bu arada Alev Ejder'ini alıyor No Name tarafı. Burada dörde dört bir savaş dönebilir. Bakalım Ejder'i kim almak istiyor? Deşenok bu arada Tuakaz'a isabet etti. Şu anda canı azalmış durumda. Ejder bin dokuz yüz dolaylarında. Canı azalmıyor. Kimse vurmak istemiyor bilerek bu arada.
Çarp savaşı.
Çarp savaşını kazanan Derekil oldu. Arka tarafta yakalanan biri var. Wonka dedi orada. No Name hem Ejder'i aldı hem de Wonka'yı gafil avladı.
Yalnız Safir de kaldığı yerden devam ediyor. İkinci skorunu buldu. Çok kritik bir skor yine.
Kesinlikle yani Safir'in skor alması çok önemli ki az önceki oyunda aldığı skorları nasıl efektif kullanabildiğini gördük.
Yani bence gerekli olan tercihlerden bir tanesi ama şöyle bir durum oldu. Ya burada birebir de skoru vermemiş olsaydı Sangrot için işler yolunda gidiyordu denilebilirdi ama o bir
Bu arada büyülü kristal oku defansif bir şekilde kullanmak durumunda kaldı. Azi arka tarafta musibet zinciri isabet etti ama önce düşen Azi oldu. Atat hayatta kalacak gibi gözüküyor.
Atat yaşıyor.
Atat inanılmaz bir şekilde hayatta kaldı. İkidir bu şekilde kurtarıyor kendini. Tuokaz devam ediyor vurmaya, hasar yeterli olmadı. No Name ikidir Atat'ın etrafında. Şans eseri hayatta kalıyor ama bu kadar da şans fazla diyebiliriz Atat adına.
Evet, orta koridorla uyumlu bir oyun sergileyemedi henüz.
Ama Tuokaz yine böldü bizi. Anzi'nin üzerine gidiyor. Hasar yeterli olacak mı? Özgür de geldi yalnız burada yetenek atışını kaçırdı. Deşenok isabet etmedi. Tuokaz bir vuruş daha gelir mi?
Aa!
Menzil yetmiyor. Özgür'ü kesecek neredeyse, kesemedi ama sıçrayla birlikte zayıfları acıma dedi Safir. Yani temel matematik dersleri.
Evet.
<laughs> İlkokul baştan alıyoruz.
Yalnız Peop bu bulduğu pencereyle birlikte rahatlıktan dolayı üst tarafta
Bu arada rahatlıktan dolayı dedin ama rahatı bozulmuş olabilir Peop'un burada. Ses dalgası isabet etti. Ocağın çağrısı da geldi. Peop hareket daha iyi edemiyor. Arka tarafta Wonka alameti almak istedi.
destek geldi.
Yalnız hala düşmeyen bir Peop var orada. Hasar yeterli değil. Örgü duvar kullanıldı.
Destek geliyor.
Peop düştü orada. Yalnız No Name çok kötü bir durumda kalmış olabilir. İyi bir şekilde geldi buraya Orisot. Hatta duvar delenle birlikte Sengrot da düşmek üzere. Hasar yeterli oldu Orisot. ikide iki. Bu arada yetmez dediler.
Oo, kullanılan da ulti var.
Wonka üzerine gitti, yerden bitmeyle birlikte Safir'i de ikram etmek istiyor ve buraya kadar altını aldı. Comanchero Gaming bir anda geri döndü oyuna.
Ya inanılmaz bir oyun. Piop'u düşürememeleri o kadar büyük bir bela açtı ki başlarına bu savaşta. Piop'un düşmemesinin cezasını burada verdikleri üç skorla ödediler. Ve Safir'in düşmesi gerçekten burada kritik noktalardan bir tanesiydi. Kuşatma için aslında iyi bir kompozisyonlar var baktığın zaman. üç tane menzili şampiyonla birlikte. Bakalım Ejder tarafına yönelecekler şimdi.
Tabii koridor ittirdiler derken zayıflar ama güzel geldi. Bu arada devam etmek istiyorlar. Peop neredeyse eridi orada. Ocağın çağrısı kullanıldı ama kullanamadı Sengrot. Böyle Kristal geldi. Yalnız Wonka çok ayrı bir şekilde kaldı orada. Şifa da geldi. Hayatta kalıyorlar. Comanchero Gaming de almış olabilir. Burada Derekil kovalamak istiyor. Rakiplerinin yalnız devamı gelecek mi? Ses dalgasına bakıyor her şey. Derekil denemekten vazgeçti. Comanchero Gaming ters ayakta yakalandı No Name'e.
Evet, Wonka çok içeride kaldı. Bu pozisyon yani işleri değiştiren şeylerden biri oydu. Wonka o kadar içeride kalınca bir anda beş kişi üzerine kenetlendi ve orada Wonka skorunu aldıktan sonra savaşı bitirdiler. Bu da Ejder anlamına geliyor. İkinci Ejder'ini kendi hanesine katacak bu pozisyonla birlikte No Name.
Bakalım No Name tarafı şu anda üç bin altına kadar e, farkı açmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam oyunun başında.
Evet.
Tam kaçırmış da olabilir ama e, sorunun o dediğin gibi Wonka biraz ters pozisyonda yakalanmış durumda.
Yalnız Wonka.
Ultisini kullanıyor ama yeterli değil. Skoru alıyor Derekil. Hatta No Name tarafı devamını da istiyor. Orisot'un üzerine gidiyorlar. Sersemletme geldi. Yerden bitme sadece Derekil isabet etti.
Oo, çok hasar var.
Ses dalgasıyla birlikte üzerine gidiyor ve buraya kadar altını ata da gitti. Destekte olmasını istemezsiniz ama Karma burada bir istisna olabilir. Deşenok bu arada Derekil'i az daha öldürüyordu.
Evet, canlar çok az ama Baron getirebilir bu hamle. Bulduğu boşluğu değerlendirmek isteyecektir No Name.
Başladılar. Başladılar. Wonka yok. Orisot yok. üçe beş durumda olacaklar. Hadi Atat'ı saymayalım. üçe dört durumda. Anzi burayı dürtmeye çalışacak. Dürtme kompozisyonlarını kullanmak istiyorlar. Savaş başlatması lazım burada No Name tarafının. Comanchero Gaming ekibi üç kişi şu anda. Baron dediğin gibi şu anda engellemek zorundalar ve Baron'un canı azaldı.
Comanchero engellemek zorunda.
yedi bin dolaylarını, altı bin dolaylarını Deşenok'la birlikte Atat'ı almadı. Orada Özgür Ocağın çağrısı kullanıldı. Yalnız Soğuk içeriye doğru çıktı. Arka tarafta Özgür'ü kesmek istiyor. Anzi'nin üzerine gitti. Özgür'ü de istiyor orada. Yalnız Özgür menzili çok iyi korudu. Anzi Peop'la birlikte çok güzel iş yaptı arkada.
Baron çok vuruyor.
Peop bitirdi orayı. Işınlandı kullanıyor. No Name'in canı yok.
Baron hala vuruyor.
Baron hala ayakta. üç bin sekiz yüz canlı. Comanchero Gaming'e No Name bir Baron hediye ediyor. Bundan daha kıymetli bir hediye olabilir mi? bir Nisan'da bilmiyorum ama No Name tamamen dağılmış durumda. Derekil orada çalmayı deneyecek. Tuokaz'da Özgür birebir durumda. Deşenok isabet etti. Orada ok yağmuru kaçtı ama bir normal vuruşla birlikte skor aldı. Baron tarafında içine girdi. Çalmayı başaracak mı? Çalamadı orada. Derekil, Senkron ikisi bir şeyler denedi ama olmadı. Burada Wonka'da kaldı Baron. İnanılmaz bir savaş
Yani No Name adına kesinlikle bir felakete dönüştü burası. İnanılmaz başladı. Savaşla Baron'u bitirmek arasında kararsız kaldılar. Bir saniye, bir buçuk saniye. Peop o kadar fazla hasar vurdu ki Baron'dan büyü dirençleri düşmüş rakiplere. Gelen ışınlanla birlikte savaş tamamen kaderi değişti.
yapacaktır bu ruhla birlikte.
Yalnız.
Bu arada büyülü kristal ok Tuokaz'da isabet etti. Arındırı yok. Örgü duvar kullanıldı. Skor yeterli olacak bu arada skor için. Wonka vurdu. Özgür skor almayı başardı.
Oho!
Hasar yeterli. Derekil kaçmaya çalışırken Özgür ikide iki yapıyor. Deşen oklar bugün can yakıyor. Atat kaçmaya çalışıyor orada. Atat'tan güzel bir oyun. Hayatta kaldı. Ölmedi. Safir de burada Sengrot'la birlikte bir şeyler denemek istiyor. Yalnız yerden bitme çok iyi geldi orada.
Oyun biter.
Oyun biter dediği gibi playoff skoru aldı. İki kişi No Name burayı savunmak durumunda. Sengrot'la Atat tutmaya çalışacak. Burayı Comanchero Gaming oyunu bitirmek istiyor Baron'la birlikte. Dayanabilecekler mi? yirmi üç dakikanın sonunda ikinci skoru almış olabilir Comanchero Gaming. Sengrot burada rakibin üzerine gidiyor. Hala dayanmaya çalışıyor. Nexus kuleleri eriyor yavaş yavaş. Bu arada üzerine gidecek orada. İlk kule düştü. Sengrot hala dayanıyor. Atat hasar vermeye çalışıyor. Sengrot düştü.
Zengrot düştü.
Sengrot düştü. Atat'ın üzerine gidiyor Comanchero Gaming. Playoff düşecek gibi gözüküyor orada.
Minyon yok.
Playoff düştü. Minyon yok. Comanchero Gaming oyunu bitiremedi. Atat Azzi kovalıyor ama yeterli değil. No Name burayı çok iyi savundu.
Evet, iki kişiyle yapabilecekleri en iyi savunmaydı. Ya Sengrot'un üzerine odaklanmasalar, belki kulelere gitseler daha farklı bir senaryo görebilirdik ama şimdi oyuna tekrar tutunmak için bir pencere buldu.
Geldi şimdi Özgür belki çalabilir. İçeriye girmek isteyen bir Wonka var. Şu anda çok iyi bir büyülü kristal içeriye doğru ama çalmayı başaramadılar.
Bir kontrol geldi.
Tuo kazanmayı başardı. Direkt olarak Derek ileridi. Ejder'i verdiler. Skoru almayı başardılar. Comanchero Gaming'den o kadar da kötü bir takas değil. Oyunu bitiremeyebilirler. No Name iyi yetişti buraya, beşe dört bir şekilde savunma yapmak istiyorlar. Kuleyi düşürmek istiyorlar. Ön tarafta Sengrot'e kalan Sengrot yarıcına kadar düştü. Kaçmak durumunda kalıyor. Minyonlar yeterli olacak. Nexus kulesi hala hayatta. İçeri doğru bir savaş zorlamak istiyorlar.
Devam ediyorlar.
Çok iyi bir şekilde arka tarafa girdi. Tokas düşecek bu arada. Tokas düştü. Skor almayı başardı. Comanchero Gaming oyunu kazanmaya doğru gidiyor. No Name tutmaya çalışıyor.
Canlar çok az.
Yeterli olacak mı? Nexus almak istiyor Comanchero Gaming ve kazanıyorlar. İnanılmaz bir üst yarışının ardından on dokuz on ikilik skorla birlikte yirmi dört dakikanın sonunda kazanan Comanchero Gaming oluyor ve seride durum iki bire geliyor Escrow.